Oynayalım.
Hele öbür dünyada baya baya salak.
Üzülme, hadi biz başlayalım yerden hadi.
Ben başladım o zaman.
Oo. Verdiği de bir tabak kuru fasulye zaten.
Çıkabilir miyim?
Hayır.
Ehe.
Vaa!
Aa, buhara.
Ama bu oyunda sen beni yakalayamazsın.
Hayır.
Dün sana yemin ediyorum onlar için saat 8'e kadar aç kaldım. Evde gidip yedim, yemin ediyorum. Tutup gidip bir gram yemek istemedim.
Ebe. Bekle ya. Ya kaçma.
Bilerek ebe olayım mı sana? Bilerek ebe olayım, hadi birisi gelene kadar. Hem iyilik yapıyor hem bize yemek vermiyor.
Salak. Ya bu dünyada çok salak çocuk.
Azra öyle demiyorum da yani. Aç bıraktı beni. <laughs> Etme bulma dünyası ama. Bak yerleri hepsini kirletmişler. Bizim insanoğlu hiçbir şey yapamıyor. Diyorum ya.
Bu dünya
Almanya gibi olacaktı var ya bunları.
60'lar böyle değil mi?
Maalesef. Almanya gibi olsaydı bunları görürdüm ben. İkinci kez çöpe yere attı mı sana adam hapse atıyor. O zaman anlardım onları. Sıkıysa at bakalım.
Yemek yedin mi?
Evde yedim geldim. Yani şimdilik aç değilim yani, iyiyim. Bir de bugün pazar ya, çok gelen olmaz.
Evde yedim geldin. Bir daha yiyip gelme ya. Ben sana veririm yemek.
Sağ ol, düşünmen yeter. Allah gönlüne göre versin, sağ ol. Ben hallederim.
Ben sana veririm, yeter ki aç gel. Neden ki hızlı koşma.
<laughs> Aç gelme. Sağ ol.
Hehe. Dükkana gideriz beraber yemek.
Ay sağ olasın ya. Bunu demem bile yeter, sağ ol. En azından iyi insanlar varmış, sağ ol.
<laughs>
Aslında var ya, burayı yurt dışı gibi yapacaklar bak. O zaman çöp atabiliyorlar mı yere? Görürüm o zaman ben onları. Türkiye'de çünkü toplum kuralları yok.
Yakalayacağım seni. Ya sen dördüncü sınıfsın değil mi?
Yok. İkinci.
İki mi? Daha önünde çok seneler var.
Ya keşke beşinci sınıf olsam
Hiçbir şey için acele etme. Bak ben de senin gibiydim. Hiç acele etme. Eminim iyi yerlere geleceksin. Üzülme sakın. Olacak.
Ben İbn Sina'ya gitmek istiyorum aslında. Çok güzel bir okul. Ama ödevler orada.
Ödev versinler ama önemli olan anlayıp anlamam. Bir tek ödev değil. Ödev herkes verir.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Oyun dursun.
Söyle.
Söyleyeyim bak. Ama ablama İbn Sina'da Allah'ın oradan buraya kadar ödev veriyorlar.
Ya ödev verip vermemesi sorun değil Azra.
Oradan
Anlıyor mu anlamıyor mu? Yaptıklarından.
Ama çok yazdı. Yazı.
Ben öğretmenlerde şunu anlamıyorum. Bak mesela çok ödev değil. Bir çocuğun ne anladığı önemli. Ödev değil mesele. Bunu hiç çözemiyorlar. Cidden öyle.
Ne?
Mesele ödev değil. Ne anladığı önemli. Ödev verirsin, çok verirsin. 10 tane verirsin, 15 tane verirsin. Ama ablan anlıyor mu?
Ablam ben bir kere izlediğimde hepsini anlıyorum.
İşte mesele ödev değil. Öğretmenler bunu anlamıyor. Sizin anlamanız önemli.
Sen öğretmen bir kere oldun mu?
Olacağım 2 sene sonra. Ama ben daha farklı bir şey yapacağım. Sınava dayalı değil de ben öğrenmeye dayalı bir şey yapacağım.
Sen okula hala gidiyor musun?
Ben mesela çocuğa tahtaya kaldıracağım. Ne anlayıp anlamadığını soracağım. Bir de çalış diyeceğim, bu kadar. Ödev değil.
Hı.
Yani. Ne olacak ödev?
Ama zaten
Ödev verirsem çocuğu sıkmış olurum. Anladın mı?
bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Zaten öğretmenler çalış diye ödev veriyorlar.
Ya evet, ben diyeceğim ki mesela şu kitaptan çalış, şuradan çalış. Bunu anladın mı diyeceğim, soracağım.
Ya 2 ay sonra gitme ya okula.
Nereye gideceğim?
Öğretmenlere gitme ya.
2 ay sonra gitmiyorum. Daha 2 senem var.
Ha.
Nereye gidiyorum 2 ay sonra?
Tamam 2 sene sonra da gitme.
Daha var var, sen acele etme, var. Var, var. Hadi oyuna devam edelim.
Zaten devam ediyor.
Çünkü ödev bir çocuğu sıkıyor. Gerçekten sıkıyor.
Gerçekten.
Ya bizim öğretmen veriyor da çalışmamız için. Hem bizim öğretmen sorusuz veriyor. Yapıyoruz.
E, ikinci sınıfta öyle.
Ben çünkü ikinci sınıfta ilk önce anlatıyor. Cevaplarını yazmadan veriyor. Ama ben bir dakikada yazıyorum. Bir dakika değil mi?
Öğrenebiliyorsan tamam.
Ben zaten 2 dakikada anlıyorum.
Sen bir beşe geç bakayım, göreceğim seni ben.
Euzubillahimineşşeytanirracim işte. Geçiyorum.
Beşinci sınıfın konuları ağırdır yani.
<laughs>
2, 3, 4 kolay. Beşten sonrası zor. Çalışacaksın.
Hele sen 6'ya geç bak neler oluyor.
Biliyorum, benim arkadaşım gidiyor 6'ya.
6'ya geç bak. Bak öğretmene diyeceksin ki öğretmenim sizin içinize şeytan girmiş gerçekten.
Sen şu an en kolay konulardasın, acele etme.
He?
En kolaylarındasın.
Sana öyle geliyor ama çok zor.
Zor diye bir şey yok, çalışırsan çok kolay.
Ama ben çok çalışkanım. Biliyorsan vallahi birinci sınıftaki annelerimin hepsi 5 gelmişti.
Aa,
Yemin ederim ki. Hatta fotoğrafını çektim göstereyim anneme sonra.
gerek yok, sen yapmışsındır. Sağ ol. Hadi devam edelim oyuna. Hadi hadi boş ver.
Amcam beni bir sarıldı bir sarıldı görsen.
Allah uzun ömür versin. Hadi devam edelim mi?
Oyun üstüne gidelim. Benim dedem var ya çok da işe yaramaz yani.
Nasıl mesela?
Mesela benim doğum günüm oldu, bana 5 lira verdi, tamam mı?
Nasıl 5 lira?
Evet 5 lira verdi.
O kadarcık.
Ama benim kuzenimin doğum günü oldu 100 lira verdi.
5.
Kur'an'ı ekmek çarpsın.
Ayrımcılık yapmış.
Ayrımcılık işte.
Allah Allah, öyle dedeler var mı ya?
Yemin.
E, üzülürsün o zaman.
Sonra dedim ki dedom benim doğum günüm oldu mu ablamla bana 200-200 vereceğim.
Ne dedi?
Dedi ki bana ne dedi. Sonra ben de şaplattım bir tane, tamam dedi.
Ya öyle yaparsan.
Biliyorum dedemi çok seviyorum. En çok arasından beni seviyor ama bana neden 5 lira veriyor?
Babaannem var mı? Babaannem var mı?
Babaannem tabii.
Babaanne daha...
Ama işte annemle babam ayrıldığı için.
Aa, üzüldüm, pardon. Boş ver, konuşmayalım bunları. Üzmek istemedim seni. Hadi oynayalım.
Ama işte annemle babamın ayrıldığını işte üzülmüyorum. Neden? Çünkü babam hep bizi alıyor.
Belirli günler.
Babam şu an benim orada babam var. Her gün işte almıyor işte. Keşke babam da kalsın. Annem çok kötü. Hiç sevmiyorum annemi.
Neden?
Senin önünde öyle iyi gözüküyor ama çok
Ha değil mi?
çok kötü. Senin önünde tamam çok iyi gözüküyor. Ama benim annem var ya cadı cadı görsen.
Bilemem annenin nasıl biri olduğunu yani.
Böyle cadı.
Ama sana göre iyidir yani.
Ya
Nasıl?
annem bir şey atlatıyor tokadı.
Kime?
Mesela işte kardeşim de bana yaralı.
Niye vuruyor? Normalde vurmaya hakkı yok ya.
Ben de diyeceğim ki büyüyünce ben de sana şaplatacağım böyle elimi böyle yapıp.
Üzülme. Gerçekten vuruyor mu?
Evet.
Yapma be. Demek ki başka bir yüzü var ha.
Sen başka yüzünü görmedin galiba.
Neyse devam edelim.
O zaman senin önünde de şaplatır bir tane.
Öyle bir şey yapmaya kalkarsa ben izin vermem, korkma. Hadi devam edelim. Devam ediyoruz mu? Başka oyuna mı geçelim? Devam mı?
Hayır, başka oyuna geçelim.
Sen son bir kez koş, sonra başka oynayalım, tamam mı? Yani vuramaz sana ben varken. İzin vermem. O daha beni tanımamış. Oha! Ebe!
Hayır, çıkmıştım.
Ayağın yerdeydi.
Çıkmıştım, bana ne çıkmıştım. Bak benim en sevdiğim o şey spor.
Şimdi devam edelim mi oyuna? Yoksa başka bir şey mi oynayalım?
Bekle düşüneyim ne oyun oynayalım.
Düşün.
Demeyeceğim diyeceğim iki kişi sıkıcı olur.
Sen ne istersen söyle, ben oynarım.
Sen tek benim arkadaşımsın ha. Benim aslında hiç arkadaşım yok.
Sağ olasın. İyi insanım sadece, yani o kadar şey zengin değilim ama olsun. Sağ ol. Ne istiyorsan oynayalım.
Tam tersi herkes zengin.
Gönlüm zengin ama. Ne istiyorsun söyle oynayalım.
Sen olsaydın zengin mi olurdun fakir mi?
Nasıl yani?
Sen olsaydın canın zengin mi olmak isterdi fakir mi?
Şimdi bak, zengin olmak şöyle bir şey Azra. Zengin olursun, yardım yaparsın. Şimdi bak, başka şehirlerde çocukları erken yaşta evlendiriyor. Onları kurtarmak için zengin olmak isterdim. Şimdi
Ben de fakir. Neden ki fakirin gönlü zengin?
Azra ya şöyle.
Gerçekten fakirin gönlü zengin.
Şimdi ben zengin olsam şurada bir şeyler alsak, piknik yapsak, yardım yapsak kötü mü olurdu?
Hayır. Ama ben fakir olmak isterdim.
Ha işte.
Ya ne güzel olurdu yani şurada yardım yapabilsem, aç kalan birisine yemek ısmarlasam. Kötü mü olurdu? İstediğimde eve gitmesem, şuradan yesem. Kartla hamburger.
Sen zengin olması, zengin ol ama başka birilerine ben öyle diyorum ama zengin hiç kimseye yardım etmek istemem ama zengin olmak.
Ben istiyorum bak. Başlık parası yüzünden erken yaşta evlendirilen kızlar var. Sen bilmiyorsun. Hadi oynayalım.
Evet.
O yüzden istiyorum parayı yani.
Galiba sen biliyorsun çünkü ben biliyorum.
Kurtarmak için. Hadi gel oynayalım. Ha, senin bilmediğin çok şey var Azra. Ben kurtarmak için istiyorum.
Arda sana sürprizim var, çok sevineceğim.
Ne sürprizi? Topu mu buldun?
Hayır. Onun daha güzeli.
Ha, topu mu buldun?
Onun daha reklamı.
Oyuncak mı aldın?
Hayır, oyuncak değil.
<laughs> Ne aldın?
Bir.
Canın sağ olsun. Bir şey istemiyorum.
Bir.
Ne aldın?
Ben lazım sürpriz.
Vallahi bilmiyorum. Telefon mu aldın kendine? Çok sevindim.
Hayır.
Bakayım ben ilk önce ben
Allah.
Aa, nereden buldun?
söylemem.
Şemsi abi kulağına kurtardı.
Aa, Allah razı olsun bak düşünmüş. Adam hem para veriyor. Bunu da kaybetmeyelim bari koyalım.
Aynen.
Bizim de voleybol topu kayboldu Azra da.
Evet.
Sağ olsun adam da top vermiş, sonra bunu şiştirelim.
Voleybol oynayalım mı?
Aynen kesin.
En sevdiğim oyun.
Şimdilik şu top
Ama işte voleybolda çok becerikli değilim.
Ben beceriyorum.
sağ olsun vermiş.
Şöyle sağda sola ağaçlar.
Bunu şişirtirim sen sonra.
Telefon alsam nerede? Ha, telefon işini de çözdüm ben.
Keşke. Nasıl ya?
Nasıl biliyor musun? Dayımı arayacak annem iPhone 3 Pro Max istedi.
İnşallah bak bu telefonun olsun. Hadi voleybol oynayalım, saklambaç başka bir şey. Bak bu Azra.
Ben
Evet.
Merhaba, ben daha hayat.
ortaokulda teneffüs istiyorum. Bir şey neydi ya?
Ben kahvaltı edip gelirim ya. Esmaların geleceği yakın gelirim.
Hayır, dükkanı kapalı.
Aa.
Onlar bugün gelmez, pazar ya.
Ha.